Dördüncü soru. Eşkenar bir üçgenin tüm kenar uzunlukları ve iç açılar birbirine eşittir. Karenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Kenan öğretmen bir metal teli gelişigüzel üç parçaya ayırıyor. Ayırdığı parçalardan iki tane eşkenar üçgen ve bir tane kare oluşturuyor. Kenan öğretmenin oluşturduğu şekil bir, şekil iki, şekil üçteki şekillerin her birinin kenar uzunluğu birer doğal sayıdır. Buna göre bu şekillerin çevre uzunlukları sırasıyla aşağıdakilerden hangisi olabilir? Üçgen, dörtgen ve karenin kenar uzunlukları birer tam sayı olduğuna göre çevrelerinin üçe, üçe ve dörde bölümü bir doğal sayı olmalıdır. Yani şekil birdeki üçgenin çevresi üçün bir katı, şekil ikideki üçgenin çevresi üçün bir katı, şekil üçteki karenin çevresi dördün bir katı olmalı. Seçeneklerden üçün, üçün ve dördün katı olanı arıyoruz. Buna göre A seçeneğinde kırk sekiz, dört, sekiz daha on iki, on iki üçün katıdır. kırk sekiz de üçün katıdır dolayısıyla. kırk beş, dört, beş daha dokuz, dokuz üçün katı olduğu için verilen kırk beş sayısı da üçün katıdır. kırk dört, on bir çarpı dörttür, yani dördün katıdır. O halde verilenlere göre A seçeneğindeki kırk sekiz, kırk beş ve kırk dört sayıları istenilen özelliği sağlar. Doğru cevap A seçeneğidir.